Bir zamanlar, Mısır topraklarında Osiris adında adaletli ve sevilen bir kral eşi tanrıça İsis ile beraber hüküm sürüyordu. Ancak Osiris'in kardeşi Set, tahtı ele geçirmek için hain bir plan yaptı. Set, özel bir sandık getirdi ve onu bir oyun gibi sundu. Kim bu sandığa tam olarak sığarsa, onu hediye edeceğim dedi. Osiris, sandığın içine girdi. Tam o anda Set ve adamları sandığın kapağını kapatarak onu mühürlediler. Osiris'i Nil nehrine attılar. İsis, eşinin kaybolduğunu öğrenince büyük bir üzüntüyle Nil boyunca onu aramaya koyuldu. Uzun arayışlarının ardından Osiris'in sandığını buldu ve onu hayata döndürmek için sihirli güçlerini kullandı. Ancak Set, Osiris'i yeniden öldürüp bedenini parçalara ayırarak Mısır'ın dört bir yanına dağıttı. Bu kez İsis, yanında kız kardeşi Neftis ve Anubis ile birlikte her bir parçayı toplamak için yola çıktı. Parçaları birleştirerek Osiris'i tekrar hayata döndürdüler. Ancak Osiris, artık dünya için değil, ölüler diyarı için yaşayacaktı. Böylece Osiris, ölülerin ve yeniden doğuşun tanrısı oldu.